Dostlarım herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yine bir Perşembe günü güncellemesiyle daha karşınızdayım dostlar. Hemen şu Ramazan kampanyasından alalım. Ne diyor? Pele gelmiş, canla başla bitirici, momentum dribbling özellikle. Gerd Müller canla başla bitirici, willpower bu yerden pst, sert şut. Momentum dribblingli Zola bir Blitz Curler özelliğiyle. Chelsea kartı gelmiş. Yaratıcı oyun kurucu. Yaratıcı oyun kurucu Zola. Gerd Müller kurnaz kartı gelmiş. Ve Pele'nin bu sefer epic kartı gelmiş Big Time'dan ziyade. Bu Pele daha genç bu arada. 30. yıl, 30 yaşında falan da, 31 falan da, 30-31. Bu 23 yaşında. Bu da 109 oluyor herhalde. Yanlış bakmadıysam eFootball Hub'a. Bu da 109 oluyor, evet. Burada setlere bir tane oyuncu eklenmiş. Oyarzabal eklenmiş. Setlere Oyarzabal'ı eklemişler. Ürün ayrıntıları diyelim hemen. Abi şu geriye gelen forvet zıkkımından artık vazgeçer misiniz ya? Şu geriye gelen forvet zıkkımından bir vazgeçin de siz de kurtulun biz de kurtulalım ne olur ya. Kreatif hücum artı 3. Öngörülü pası var Oyarzabal'ın. Ya geriye gelen forvet bir boka yaramayacağını bildiğim için hani bunu OOS'de oynatsan, kanatta oynatsan, yani forvet de oynatsan, GF, OOS, GÖ, DOS oynatsan bile bu adam geriden ileri illaki çıkacak ya. Ama o ileride kalmayacak hiçbir. Geriden çünkü oyun kuruyor bu. Öngörülü pas bar canla başla bitirici de ekleseydin tam olsaydı. Neyse. Alacağız, yapacak bir şey yok. İspanya etkinliğinde işimize yarar. Yani etkinlik kartıdır bunlar benim gözümde. Onun bilgisini şimdiden vereyim. Takas edelim. Tamam, ödemeyi aldı. Yüz göze çarpan oyuncuyla imzalar diyor. Artık şeye de yok ya. Yani PlayStation'a özel bir oyuncu da gelmiyor artık. Önceden vardı bu. Mobile PC'ye geliyordu. Kenan Yıldız'ından tut, şeyinden tut. Artık o da yok. Şey oluşturmuşlar. Bir sayfa oluşturmuşlar kendi çaplarında. Steam ve mobil var. Ben Steam'i bıraktım, Steam hesabını. Oraya indirim gelmeye başladı bu sefer de. Buraya gelmiyor. Olaya bir bak ya valla. Yani insanın aklı melekesiyle ne güzel oynuyor bu Konami ya. Vallahi billahi ya.
Gelen kutumuzu alalım. Gol oldu etkinliğimizde bir şap diye yapalım. Ramazan kampanyasının ikinci haftası, ikinci hafta oyuncularını da alabiliyorsunuz. Daha doğrusu ikinci haftadan oyuncu alamıyorsunuz. Yok. Onu unuttum. İkinci haftadan oyuncu alamıyorsun. Görevlere gelelim. Hemen hemen bakalım. Ramazan kampanyası. Aynen açılmış yol. 50 futbol parası bunun sonunda da aynen. 15 maç. 15 altın gol yapacaksın arkadaşına, bitti. Haftaya da bura açılıyor. Aynen. Haftaya da seçmeli sözleşme aldığımız yer açılıyor. Muhtemelen bu haftada hangi oyuncuyu almanız gerektiğini ben size söyleyeceğim. Bir videosunu patlatacağım. Yani güncelleme herhalde bu kadar. Ha bir de FIFA E-Challengers gelmiş. Etkinlik tamam. FIFA'ya bağlı bir turnuva. Zaten FIFA kendi oyununu çıkartmadı daha. Yatırımı Konami'ye yapmış. Bu arada 5000 e-futbol puanı veriyor burada. Burada 50 coins veriyor. 5000 e-futbol puanı veriyor burada. Burada da 50 coin veriyor. Yine bildiğimiz takım etkinliği gibi, turnuvası gibi olmuş. Takım turnuvası gibi. Güzel, tamam. Kafi benim için hocam. Hiç fena değil. Şu etkinliğe de bir girelim bakalım. Flexible etkinliği gelmiş yine. Ayrıntılar. Tamam. Kolay, bunda bir şey yok. National Teams etkinliği var. Burada aynen 3000 4000. Aynen değişen bir şey yok ya hocam. Fazla değişen bir şey yok. Bu da Ramazan kampanyası işte. Hala duruyor. Yapmadıysan National Teams etkinliği var burada. 50 coins'lik. Bunu almışsındır Unlimited. Unlimited kolaydı zaten. Ya başka da göze çarpan bir şey olduğunu zannetmiyorum ama bir sözleşmelerden haftanın oyuncuları kimler gelmiş onlara da bir göz atmak istiyorum hemen. Ha, Osman Dembele. Dembele yine gelmiş. Dembele yine Ballon d'Or alır bu sene. Yani garantisini vermiyorum ama yine alacak gibime geliyor Dembele. Alan Saint-Maximin. Fırsatçı golcü gelmiş.
Bernardo Silva yaratıcı oyun kurucu. Victor Gyökeres. Ayda yılda bir gol atıyor Gyökeres de zaten. Onda da direkt yapıştırıyorlar. Cole Palmer. Dembele. Bir tane Dembele olsun isterim ya. Fırsatçı golcü bu sefer de. Hızlanma top. Güzel kart bu arada. Yapay zeka özelliklerine bir bak. Yapay zeka özellikleri de çok iyi. Hızlanan mermi, gole giden atak, erken ortacı. Tabanko uzak mesafe plası, gelişine şut. Tek pas, ara pas verme, yerine orta mücadele. Oo, kartın özellikleri de çok iyi ya. Şaka maka bir yana harbiden kartın özellikleri bambaşka olmuş. Ekran görüntüsü aldım. Kapak fotoğrafı için. Çok fena duruyor. Çok fena duruyor bu arada. Osman Dembele beğendim. Vallahi beğendim. Başka da öyle ahım şahım bir şey yok oyunda. Yani yeni eklenen paketlerde de bir şey yok. Geçen hafta zaten güncellemede teknik direktörlerin hepsi geldi. Jürgen Klopp için bu arada coin biriktiriyorum. Klopp bu abimiz hızlı kontrol artı top çevirme oynatıyor. Açıktası var bir de 70 oynatıyor. Niko Kovacic de abim açıkta ve uzun topla kontra. Yani bildiğin şey hızlı kontra. Xavi'nin hızlı kontra, Xavi'nin açıkta oynatan versiyonu. Aynısı ama bu da hızlı kontra, uzun topla kontra, bilmiyorum, bu da olabilir. Sıkı top tutmayla şut gücü. İkisini de alabilirim bu arada. Yani coin biriktirerek alabilirim. Zaten 76 gün var. Çok rahat alınır. Çok rahat biriktirilir bu 1500 coin. Konami zaten sever bu dönemlerde coin ve yeni etkinlik getirir. Muhtemelen bu Neymar işte Semih Kılıçsoy'dan sonra bir tane daha ücretsiz oyuncu verecek. Garantisini veriyorum. Verir yani. Geçen sene de aynısını yaptı. Bu sene de aynısını yapacak. İşte biraz fark ettiyseniz şeyi yükseltiyor. Çıtayı yükseltiyor. Başta verdikleri 102 falan da 103 oluyordu. Sonralar direkt 103 oldu bütün oyuncular. Sonra işte bir baktık 104 Liken'in 104 oluyormuş bu arada. Onu da söyleyeyim. Onun videosunu da çekebilirim. Video bu şekilde gidiyor. 10 dakika olmuş dostlarım. Bir isteğiniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Size hangi oyuncular çıktı? İşte Epic'ten olsun veya haftanın oyuncuları Dembele çıktı mı? Hangileri çıktı yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, videoya like atmayı unutmazsan çok sevinirim dostum. Kendine iyi bak. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.